Bakanlığımıza bağlı yurtlarda öğrencilerimize sunulan hizmetler, barınma, beslenme, eğitim ve güvenlik olmak üzere kategorilendirilerek 157 kalite standardı ile yürütülmektedir. Tüm yurtlarımızda her an iletişim kurabileceğiniz nöbetçi memurlarımız görev yapmaktadır. Yurt odalarımız yataklar, çalışma masaları, eşya dolapları ve buzdolabı ile donatılmıştır. Oda temizliği günlük, haftalık ve aylık olarak plan dahilinde düzenli olarak yapılır. Yatak, yorgan ve nevresimler yurtlarımız tarafından temin edilir. Her gün sabah ve akşam olmak üzere iki öğün yemek hizmeti ücretsiz olarak sunulmaktadır. Yemekhanelerimiz titizlikle denetlenir. Yemeklerimiz diyetisyen ve nöbetçi memurlar tarafından kalite standartlarına uygun olarak kontrol edilir. GSB Biz mobil uygulaması sayesinde izin, istek, talep, nakil ve kayıt işlemlerinizi kolaylıkla çevrimiçi olarak yapabilirsiniz. Yurtlarımızda eğitime katkı amacıyla size özel 32 GB ücretsiz internet sağlanmaktadır. Boş zamanlarınızı değerlendirebileceğiniz sosyal etkinlik alanları bulunmaktadır. Ayrıca görevli psikolog, sosyal çalışmacı ve manevi danışmanınızdan destek alabilirsiniz. Yurtlarımızda çamaşır makinesi ve kurutma makineleri bulunmaktadır. Tüm yurtlarımızda ilk çıkış saati sabah 6, son giriş saati ise gece 23'tür. Aylık yurt ücreti ödemesini Ziraat Bankası aracılığıyla her ayın son gününe kadar yapabilirsiniz. Burası sizin eviniz, başarılar diliyoruz.